Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ankette de sorduğum gibi masa düzenleme videosu çekiyorum. Ee, anket yapmıştım, A S M R, sahte sipariş vesaire e, kategorileri vardı. Siz de en çok masa düzenleme, masa temizlemeyi seçtiniz. Ben de bu yüzden bugün bu videoyu çekiyorum. Şimdi masamda e, ders çalışım için dağınık olan birkaç şey var. İlk onları toplayacağım. E, sesli ve konuşarak size çok e, uzun olmayacak bir video çekmeyi düşünüyorum. Umarım istediğim gibi olur. Şimdi çok uzatmak istemiyorum. Direkt masanın üstündeki şeyleri toplamakla başlayalım. Şimdi masamın üzerindeki malzemeleri topladım. Genellikle benim cumartesi ve pazar günleri e, masa te- temizleme günüm oluyor. Hafta içleri yoğun olduğum için hafta sonlarına bırakıyorum. Benim için daha iyi oluyor. Masamdaki diğer kalemleri de e, aşağı indirip masamı silmekle devam edelim. Şimdi başlayalım. Bu da arka planımız.
Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.